Kelden. Malı kelden alacağım diye.
Benimki de iyidir ya.
Hmm, kaç santim?
yirmi santime yakın.
yirmi santim yakın. Bilgisayarın var mı?
Efendim?
Bilgisayar var mı?
Bilgisayar var. Var.
Kamera açalım mı?
Açalım.
Skype kullanıyor musun?
Efendim?
Skype kullanıyor musun?
Yok, kullanmıyorum. Face'ten eklersen öyle olur.
Facebook'tan, telefondan açılıyor mu Facebook'taki? Aa evet açılıyor. Ama benim Facebook'um yok ki. Kuzenimin Facebook'u var.
Şey var mı? üç G.
Ya üç G yok. iPhone kullanıyorum. Şöyle yapalım mı? Ee, Facebook'tan ben seni kuzenimin hesabından ekleyeyim.
Tamam, ekle.
Aa, oradan Facebook'tan ben sana görüntülü şey açayım.
Serkan Bulut.
Okey, o zaman ekliyorum seni. Ekledim.
Serkan Bulut Deli Yürek yaz.
Tamam, ekledim seni. Halil Söyletmez'den bir istek gelecek. Onu kabul et.
Tamam.
Ben buradan hemen kameralı görüntü göndereyim sana.
Efendim?
Sen onu kabul et, ben sana hemen kameralı görüntü göndereyim.
Tamam, kapatıp kabul edeceğim.
Tamam, hadi bekliyorum.
Hadi gel. Birazdan Abaza'ya kendi Facebook'um üzerinden kamera açtıracağım. Bakalım tipi nasılmış. Ee, buradan hemen görüntülü aramayla kendisine ee, şey yapacağım. Harikasınız, harika. Zirve, zirve. Abazamız birazdan sizlerle. Ben İsteği kabul etmesini bekliyorum. Onu buldum da mutluluktan yerde ağlama. Sonu çabuk olur, unutulur, korkmayasın. Diğer yok bunlar, sen harikasın. Acını görür gibiyim ben aslında. Sen acılara bile gülemiyorsun. Gel bakalım Abaza, gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Gel bakalım. Göremiyorsun. Aklım sende kalıyor gözden uzak olunca. Omuzumda uzun bütün ömrüm boyunca. Kaderime ağladım. Tüken dur eskisi gibi olur. Allah özelini güzelini yazsın alnına. Bu gece saat on ikide Antep Hayal Kahvesi sahnesindeyim. Yarın gece de Antalya Baston sahnesindeyim. Burada olanları ve Antalya'da olan dostlarımızı sahnemize beklerim.
Allah
Elini Güzelini yazsın alnına. Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Bu niye eklemedi ya? Niye kabul etmedi? Dur bir daha arayayım. Niye kabul etmemiş beni? Aman oğlumun abazası. Bomba!
Alo.
Ne yaptın?
Ekledim.
Eklememişsin.
Hangisini ekleyeceğim?
Halil Söyletmez. Ben sana arkadaşlık isteği gönderdim.
Bir sürü geldi ama.
Halil Söyletmez bak. Ona, ona bir bak, hemen kabul et, ben seni şey yapayım.
Tamam Halil Söyletmez. Tamam.
Hadi bye bye.
Bak hemen, hemen, hemen buradakiler hemen, hemen gitti söyledi amına koyayım.
Bütün
Ömrüm boyunca kaderime ağladım, tükendi genç çağlarım, bırak eskisi gibi olalım. Allah özelini güzelini yazsın alnıma, onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, umut olur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın.
Allah özelini güzelini yazsın alnıma.
Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, unutulur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Instagram'da bir milyona adım adım.
Yazsın alnıma.
Onu bulduğumda mutluluktan geldi ağlama. Sonu çabuk olur, unutulur, hiç korkmayasın. Çünkü varlığınla yokluğunla sen harikasın. Abazamızı bekliyoruz bakalım isteğimizi kabul etmiş mi? Evet etmiş. Şimdi kendisini arayalım. Umut yok, hiç ışık yok gözlerimde. Ben hala bekleyenim olsun. Hadi bakalım kendisini arayalım. Ateş yok, sıcaklık yok gözlerimde. Ne, nereden oğlum görüntüler ama ha? Sonu çabuk olur. <laughs> Ulan Abaza! <laughs> Aç ulan aç aç! <laughs> Aç ulan aç. Ya niye açmıyorsun ya Abaza? Niye açmıyorsun lan? Dur dur arayayım. Abi şaka gibi ya.
Alo.
Abaza.
Oğlum niye ipnelik yapıyorsun?
Abaza. Ne yaptık yani? İki eğlendik diye ne iplesi olduk ya? Allah seni kahretmesin. Sen o kadar şey yapıyorsun, biz bir şey diyor muyuz ya? Duygu ve düşüncelerini alacaktım ben senin belki. Neyin ipneliğinden bahsediyorsun? Senin duygularını, düşüncelerini almak bize ters mi yani? Ne ne diyorsun sen şimdi? Hemen diğer abazayı arayalım. Hemen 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 diğerini arayalım. Harikasınız. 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 Ben bir tane şarkı açacaktım ama hangi şarkıydı bilmiyorum. Türkiye'nin en iyi YouNow yayınındasınız arkadaşlar. Burası Türkiye'nin en çok izlenen YouNow yayını. Burası Türkiye'nin en iyi YouNow yayını. Burası Türkiye'nin en çok eğlendirilen YouNow yayını. Burası Türkiye'nin en iyi yeri. Burası Türkiye'nin en iyi YouNow yayını. Burası Türkiye'nin en iyi platformunun profili. Burası kralın yeri.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Diğer abazamızı arayalım.
Entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader.
Ale, ale, ale.
Je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle.
Ale, ale, ale.
Tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.
Pa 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 pa.
Qu'a-t-on-tu fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé.
Ale, ale, ale.
Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus...
Diğer abazamız gelsin bakalım.
Allez, allez, allez. Je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle.
Ale, ale, ale.
Tout est beau, tout est rose. Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder.
Ale, ale, ale.
Alo.
Alo.
Selam.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyim. Ben de iyiyim diyelim, iyi olsun. Sizin nasıl?
İyi, çok güzel. Tuğba benim adım. yirmi altı yaşındayım.
Hı hı. Güzel. Benim ismim de Gürkan.
Gürkan çok güzel. Kaç yaşındasın?
Hı hı. Ben yirmi sekiz yaşındayım.